Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yalı çapkını yeni bölümde neler olacak? Seyra'nın ve Ferit'in inatçı çekişmesi devam edecektir. Yeni bölümde Seyra'nın Ferit'in dinlememesi Ferit'i daha da hata yapmaya zorlayacaktır. Ferit kendini yine Pelin'e döktürecektir arkadaşlar diziye gelen maho ortalığı karıştıracaktır ve bütün aile zor günler geçirecektir. Halis A. Serter'in dayısının Ferit'e tehdit ettiğini öğrenecektir. Diğer yandan Ferit'in yemeği basması Seyla'nın verdiği karardan daha emin olmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.